Herkese merhaba arkadaşlar. Serimize devam ediyoruz. Ee, böyle bir yerde kalmıştık herhalde. Az önce yap çektiğim videoyu silmek zorunda kaldım. Tekrardan yaptım kapsülü kamerayı. Bunlar arkadaşlar ben e, sıfır noktasına tutuyorum yani. Kapsülü sıfıra pozisyonunu alıyorum. Dilerseniz artık e, kodlamamıza devam edelim. Bir tane ben buraya network diyeceğim. Buraya da bir tane game obje oluşturacağız. Zaten ilk videoda e, Photon'un nasıl kurulması gerektiğini söylemiştim. Bir de karakterimiz vardı. Buraya da mesela sistem diyelim. Sistem. Bu kodumuzu bunun içine atıyoruz arkadaşlar. Sonracıma açalım hemen bir tane. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey şu. Ee, ben öncelikli olarak bunun ne işe yaradığını göstermeyeceğim. Tamam. Bir tane az sonra göstereceğim ben şimdi bunun ne işe yaradığını. Buraya arkadaşlar gelin. Bir tane şey oluşturun. Buraya şey yazacağız ama ya. Aşağıdaki işlemlerden midir yoksa Unity'den bilmiyorum. Fan sesim geliyor olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben buraya bir nokta sıfır diyeceğim. Siz dilediğinizi yazabilirsiniz. Şimdi bunu şimdi yazacağım, az sonra göstereceğim. Buraya arkadaşlar bir tane. Şimdi öncelikle olarak şuna bakalım. Bizim şu anda yapılan bir işlemimiz yok gördüğünüz gibi. Aslında aşağıda çalışan ee, bir sistem var. Sistemi şu şekilde görebiliriz. İlk başta e, debug olarak göstereyim ben size. Debug nokta log'da göstereyim. E, şimdi arkadaşlar buraya diyeceğiz ki eğer lobiye giriş yaparsa debug nokta log diyelim ki lobiye giriş yapıldı. Tabii ki tırnaklar içinde. Lobiye giriş yaparsak ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki join it room diyeceğiz. Ben odamın ismini, yani room'a ben burada Tekno Canavar diyorum parantez içinde. Ee, sonracıma buraya void, bu sefer diyeceğiz ki şimdi odaya giriş yapılamazsa ne yapılacak?
Eğer giriş yapamazsak arkadaşlar debug nokta log oda bulunamadı. Eğer peki oda bulunamazsa ne olacak? Bayağı bir o olmasa bu olmazsa oldu ama. Create room diyeceğiz tabii ki. Ve ben buna diyorum ki yine Tekno Canavar. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. Odaya giriş yaptığı zaman da bize desin ki şimdilik yazı olarak ee, şuraya on joined room dedim. Odaya giriş yaptığımız zaman da bize debug ekranında desin ki debug nokta log odaya giriş yaptım. Şimdi bunu hemen bir test edelim. Lobiye giriş yapıldı. Oda bulunamadı, oraya giriş yaptı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Siz buraya void bu şekilde bir void oluşturup içine eğer biz dersek ki G U I nokta label parantez içinde tabii ki. Şimdi eğer arkadaşlar siz bu şekilde bir tanımlama yaparsanız, o bir dakika, using settings nereden çıktı ya? Bu şekilde tanımlama yaparsak e, bizim bu debuglarla yaptığımız şey aslında bir nevi gerek kalmıyor arkadaşlar. To string diyeceğiz. Peki bu ne demek oluyor? Bakalım hemen. Şimdi konsol ekranına da bakabiliriz. Game ekranına sol üstte bakalım ama önce. Gördüğünüz gibi joined. Odaya giriş yaptı. Odaya giriş yapıldı. Yani buradaki olay e, bulunan olayı gösteriyor arkadaşlar. Anı gösteriyor diyebiliriz. E, şimdi bunu yaptık. E, tabii ki bizim bir de spawn olayı yapmamız gerekiyor. Networking'e girelim. Network'e daha doğrusu. Buraya diyelim ki arkadaşlar public Transform spawn diyelim. Sonra da e, aslında biz bunu e, daha önceki sildiğim videomda biliyorsunuz. İstediğimiz verdiğimiz noktaları spawnlıyorduk ama bu sefer direkt sadece tek nokta üzerine göstereyim. İstiyorsanız siz bunu birkaç üzerine oynama yaparak, işte dizi haline getirerek, tabii kodun üzerine birazcık değişiklikler yaparak birçok farklı noktada random olarak spawn yaptırabilirsiniz ya da birçok farklı noktada e, dilediğiniz gibi spawnlarda gerçekleştirebilirsiniz. E, ben şu şekilde yapacağım. Bu sefer farklı bir spawn olayını spawn yazacağız. Klavye sesim de tabii birazcık fazla geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Tabii buraya bir tane public game object e, karakter diyelim. Buraya da karakter nokta isim virgül karakter nokta karakter değil e, spawn nokta position virgül spawn nokta rotation virgül sıfır, bu şekilde olması lazım. Şimdi gelelim buraya. E, sistemin içine geldik. Inspector kısmından. Tabii ki önce bir de e, bizim resources yapmamız gerekiyor. Şimdi bunu arkadaşlar buraya prefab olarak attık. Bununla artık işimiz yok. Bunu silebiliriz. E, buraya geldik. Karaktere bunu yaptık. Bir tane buraya boş game object yaptık. İsmini spawn yaptım ben. Siz öyle de kalabilir, ismi fark etmez. Sistemin içine spawn'ı sürükledim. Şimdi arkadaşlar aslında kapsülü spamlamayabilir. Onun yerine e, Photon'un kendi verdiği karakteri spamlayabilir. Bakalım ne olacak. Yapmadı. Ha, evet. Neden yapmadı arkadaşlar? E, spawn işlemimizi. Size şu an burada eğer Photon'un kendi karakterini spamladıysa o karakteri e, direkt dosyaların içine silebilirsiniz. Resources yazdığınız zaman e, şu ikincinin içindeki şu karakteri silerseniz sıkıntı kalmayacaktır. Aslında e, başka yollarla da yapılabilir bu ama eğer o şekilde bir diğer şu karakteri atıyorsa onu silebilirsiniz. <clears throat> Bu arada e, bu bizim normal resources içine koyduğumuz planın içine biz tabii ki şunu eklemeyi unuttuk. Photon View eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için ben şöyle transformunu sürükleyeceğim.
Şimdi bir daha play diyelim. Bakalım ne yapacak. Gördüğünüz gibi karakterimiz spamlandı. Hareket etmiyor benimki. Çünkü ben bunu tekrar yaptığım zaman içine hareket kodumu atmamışım. Dediğim gibi silmiştim ben. Size o hareket edecektir. Şunu tekrar şöyle bir atayım. Buradan da kod diyelim. Kapsülün içine kontrolümüzü atalım. Buraya on diyeyim. Kaydettim. Buraya kaydet tuşuna bastığımız zaman arkadaşlar bunu artık silebiliriz. Şimdi bakalım. Evet, karakterimiz geldi. Hareket edebiliyoruz. Çok güzel. Şimdi hemen buradan build settings diyoruz. Siz de bu eğer bu şekildeyse veya burada birçok şey varsa hepsini silin. Add diye bekleyin. Build and run diyelim. Ben buraya kaydedeceğim. Şimdi bakalım. Aynı anda yani biz ileri gidince diğer karakterin de zorunlu olarak ileri gitmesi gerekiyor. Çünkü scriptleri daha ayarlamadık arkadaşlar. Eğer o e, Photon'un kendi verdiği karakteri kullanırsanız onda bir sıkıntı çıkmaması lazım. Tabi biz de şu an bir ayarlama yapmadığımız için bizde böyle bir sorun çıkacaktır. Gördüğünüz gibi şu şekilde gösterecek olursak iki karakterimiz de burada gördüğünüz gibi. İki bilgisayardan dolayı mı birazcık kasıyormuşum gözüküyor. Şu skin ekranı bilmiyorum. Neyse, şu anda kodda niyeyse bir sıkıntı vermedi. Şimdi diğer karakterimiz bizi görebiliyor mu ona bakalım. Şimdi biz bu karakteri gördüğünüz gibi şu an hiçbir şekilde göremiyoruz. Bakın biz sağ yapınca o da sağa gidiyor. Biz sol yapınca sol. İşte bundan bahsediyordum. Biz ileri gidince zorunlu olarak ileri gidiyormuş gibi gözüküyor. Bu hatayı da bir sonraki videoda arkadaşlar çözelim. Ee, şimdilik diyeceklerim bu kadar. Like veya dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Önerileriniz varsa, tavsiyeleriniz varsa yorum olarak bildirebilirsiniz veya Facebook sayfamızdan da. İzlediğiniz için teşekkür ederim.